Arkadaşlar merhaba, hayırlı cumalar. Sanayiye gelince mutlaka uğrak yerim olan Zavraklar Döner'e geldim. Maşallah her zamanki gibi Zavraklar Döner full. Evet. Bu lezzet için sıraya giriliyor. Evet, oradan döneri gördüm, döneri. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hoş bulduk, hayırlı cumalar. Aa, Ramazan'ı gördüm. Ramazancığım kolay gelsin. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Evet, Kahramanmaraş'ta hakiki yaprak et döner.
Evet abi.
Evet.
Türkiye'de tek Murat abi.
Türkiye'de tek.
Türkiye'de de tek bu, bu döner. Rakip tanımıyorum.
Zaten insanlar sıraya giriyor değil mi?
Evet, aynen.
On döneri çek.
Yaprak yaprak lezzetler kesiliyor.
Dökülüyor abi, dökülüyor.
Ustalarıma bir maşallah alırız. Makina gibi çalışıyorlar maşallah.
Herkesi bekliyoruz efendim. Yaprak yaprak dönere.
Neyin var Mert Usta?
İki pilav üstü, bir buçuk tabak.
Acı var mı?
Var, üçünde de acı var.
Acılı Ramazan Usta.
Evet Murat abi.
Söz sende Ramazan Usta.
Bol avcarlı.
Evet abi.
Kaç tanesi bir buçuk usta?
Şu bir buçuk tabak.
Murat abi bir buçuk sade.
Pilav. Bir buçuk avcarlı.
Evet, avcarlı. Pilavlar birer mi usta?
E, birer.
Pilavlar da birer kişilik porsiyonlar bu şekilde abi. Peki abi. Bunun sade tabak olanı da dürüm olanı da veriyoruz abi.
Mehmet dayı üç tane ekmek ver.
Acısız ama. Çek usta.
Evet.
Acısızdan mı?
Sıcak sıcak ekmeklerle fırından yeni çıkan efendim böyle servis yapılıyor. Herkesi bekliyoruz efendim.
Abim.
Şöyle kızarmış yerinden bir döner alırız değil mi Ramazan?
Alırsın abi. Şerbetli yerinden.
Bol şerbetli.
Evet. Maşallah Murat abi takipçilerin de döneri görüyor, buraya geliyor. Murat abinin çektiği o şerbetli dönerden istiyor diyorlar.
Bol şerbetli değil mi?
Evet.
Ellerine sağlık Ramazancığım.